Herkese tekrardan merhaba dostlarım. Bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar bu efsane dizilişi sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bu dizilişte sağ kanat, sol kanat, iki tane de arkadaşlar santrafor var arkadaşlar. Birini gizli forvete çekebiliyorsunuz ve biri geride oynuyor arkadaşlar. O yüzden gizli forvette olmasınız tavsiye ederim arkadaşlar. 4-1-3-2 dizilişi 4-2-4 dizilişinin arkadaşlar kanatlı versiyonu denebilir. Sadece kanatlar biraz geride. Kanatlar şurada olmasını lazımdı ama buradalar. Biraz geride arkadaşlar. Ve bunda gizli forvet özelliği var. Bu forvet arkadaşlar defansın arkasına kaçma yeteneği var diye düşünüyorum. Çünkü biraz geride arkadaşlar. Tiki taka için, top çevirme oyunu için çok uygun bir diziliş. 4-2-4'ün kanatlı versiyonu denebilir arkadaşlar. Bu videoda bunu nasıl seçileceğini göstereceğim arkadaşlar. Göstermeden önce sizden bir isteğim var arkadaşlar. Ekstra kısmı, kullanıcı bilgileri, rüya takımı, temel takıma girip burada bekliyoruz arkadaşlar. Güney Amerika'ya girip burada bekliyoruz arkadaşlar. Sizden tek isteğim bu, diyelim videoyu 250 kişi izledi arkadaşlar. 50 kişi bir like atsa bir de yorum atsa arkadaşlar. Net ya, adam gibi arkadaşlar. Bir like atın, bir de yorum yapın arkadaşlar. Şu video bir keşfete düşsün. YouTube önerilere gitsin, bir de izlensin, bir de öyle bakalım nasıl bir şey olacak arkadaşlar. Adam gibi size söylüyorum arkadaşlar. Adam gibi adam olanlar bir 50 kişi, 100 kişi arkadaşlar bir like atsın, bir de yorum yapsın arkadaşlar. Başka bir şey istemiyorum. Bu kadar. Yani video patlar. Çok izleniriz arkadaşlar. 4000 5000 izleniriz. Sizden tek isteğim bu. Şimdi dizişi nasıl seçeceğini gösterelim. Buradan milli takımlardan Arjantin'i seçtiğimizde, evet arkadaşlar, 2022 yılının Dünya Kupası şampiyonu Arjantin'i seçtiğimizde dizişi değiştir dediğimizde varsayılan yaptığımızda oluyor. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın.